Soruyorum sizlere, bugün muhalefet değerli kardeşlerim, eser ve hizmet merkezli tartışmalardan ısrarla kaçıyor mu? Kaçıyor. Sadece bunlara şehircilikle ilgili 6 soru soracağım. Biz kardeşlerimizle, vatandaşlarımızla birlikte ülkemizin 81 ilinde 20 yıldır canla başla dönüşüm faaliyetleri yapıyoruz. Onlara bir sorun. Türkiye'yi depremlere karşı nasıl hazırlayacaksınız? İnanın cevap alamazsınız. Biz bugüne kadar 3 milyon yeni yuva yapmışız. 12 milyon kardeşimizi ev sahibi yapmışız. İnanın dünyada bunun eşi benzeri yok. Siz bunun üzerine koyacak mısınız diye sorsanız, kaç aileyi ev yapacaksınız? Cevap alamazsınız. Biz dünyanın en yaygın yeşil alan çalışmasını yaparak 400'ü aşkın Ankara'mızda 23 tane toplamda millet bahçesi yapıyoruz. Peki onlara soralım. Sizin yeşil alan hedefiniz nedir? Açık söylüyorum, yine cevap alamazsınız. Biz bu ülkede 40 milyon vatandaşımızın 100 yıldır süren imar sorununu çözmüşüz. Mülkiyet hakkına kavuşturmuşuz. Onlara soralım. Siz mülkiyet hakkına ilişkin, mülkiyet konusuna ilişkin ne yapacaksınız? Yine cevap alamazsınız. Çünkü değerli kardeşlerim, böyle bir dertleri yok. Biz bu ülkede hem terörün belini kırmışız, hem de yıkıp yaktıkları onlarca şehri, on binlerce konut ve iş yerini yeniden imar etmişiz. Onlara soralım, teröre karşı projeniz nedir? Kürt kardeşlerimizin yaşadığı şehirlere dair hedefleriniz nelerdir? Yine cevap alamazsınız. Mamaklılar, değerli hemşerilerim çok iyi bilirler. Bizden önce bu ülkede altyapı yoktu. Şehirleşme için şehirlerimiz adeta affedersiniz pislik içerisindeydi. Mamak çöplüğü olarak tarif ederlerdi. Sularımız akmaz, akanlar da pis akardı. Biz geldik Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yüz milyarlarca liralık yatırımı, binlerce arıtma tesisini, binlerce katı atık tesisini yaparak geri dönüşüm tesisleriyle birlikte vatandaşlarımıza sağlıklı, güvenli yaşam ortamını sunmaya gayret gösterdik. Ülkemizi baştan sona 20 yıl Bu anlamda inanın karış karış gezdik ve kanalizasyon, doğalgaz hatları, tüm altyapı projelerinin inşasını yaptık. Şimdi yoldan çevirip sorun bunlara. Siz çevreye dair, iklim değişikliğine dair, altyapıya dair projeniz var mıdır? Varsa nedir deyin. İnanın verecek tek bir cevapları yok. Çünkü böyle bir gündemleri yok. Böyle bir dertleri yok, hayalleri yok. Ankara'mızı kişisel kariyer peşinde koşanların gözü projede, yatırımda değil, tabelada, reklamda, algıda olanların ve seçilir seçilmez ikbal peşine düşenlerin insafına terk etmeyeceğiz. İnşallah, inşallah başkentimiz olmak üzere tüm şehirlerimizi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, aziz milletimizle hep birlikte el ele vererek gönül gönüle inşallah istikbale taşıyacağız.